Herkese merhabalar arkadaşlar. Dünkü rezaletin ardından bugün de şimdi Göztepe Beşiktaş maçını izliyoruz. Şimdi başladı maç. Arkadaşlar Göztepe namağlup, biliyorsunuz ligin üçüncüsü. Beşiktaş'ta son maçta Orkun'un kırmızı kart gördüğü maçta Başakşehir'i iki bir yenmişti son dakikada Cengiz Ünder'in attığı golle. Maç şimdi başladı arkadaşlar. Necip Uysal Beşiktaş'ta kaptan. Kadrolar fena değil. Orkun yok, Ndidi yok Beşiktaş'ta. Göztepe iyi bir takım. Bakalım neler olacak bilmiyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İlk yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arda boşta kaldı, gol pozisyonu Heliton ve gol!
Ha? Ulan ya.
Top ağlarda Göztepe öne geçiyor.
Tepki de veremedim. Göztepe attı. Arkadaşlar tepki de veremedim.
Göztepe şu an Santos da Silva'yla öne geçiyor Beşiktaş karşısında.
Dakika üç Beşiktaş attı. Şey Göztepe attı.
Taçtan gelen top sonrası golü buldu Göztepe.
Abi şaka gibi ya.
Bu sezonki ilk golü şu anın değerli izleyiciler.
Bir şey var mı burada? Bak iki diyor. Aa iki yapıyor.
Burada Heliton
Arkadaşlar iki yapıyor. Çalışmışlar.
böyle işaret yaptı. Top devamında ona doğru geliyor işte.
Offside var mı?
Heliton'un önünde kaldı. Beşiktaş savunması müdahale etmeye çalıştı.
Oo.
Şu an kale önünde son dokunan tamamlayan topu Beşiktaş ağlarına yollayan oyuncu oldu.
Gol kontrol mü ediliyor anlamadım şu an arkadaşlar. Göztepe bir sıfır öne geçti Beşiktaş karşısında.
Göztepe bir, Beşiktaş sıfır.
Arkadaşlar Mehmet Türkmen orta noktayı gösterdi.
Göztepe bir sıfır önde şu anın da ilk golü Beşiktaş karşısında.
Gol geçerli. Göztepe bir, Beşiktaş sıfır. Bakalım devam edelim. Daha neler olacak. Yemin ediyorum iki saniye kapının oraya çıktım geldim. Gol oldu.
Gabriel Paulista.
Devam edelim.
Martelli'den sıyrıldı, girdi içeri. Janderson. Janderson çevirdi ortaya, boşta kaldı.
Ay!
Gol!
İki oldu arkadaşlar. Neler oluyor neler?
Göztepe farkı ikiye çıkarttı.
İki attı Göztepe. Ay! Arka direk bomboş.
Göztepe iki sıfırı buldu. Handrey iki kez topu Beşiktaş ceza sahasına soktular.
İki oldu arkadaşlar, iki.
İkisinde de golü buldular.
Altay.
Arka direkte bomboş kaldı Handrey.
Bomboş kale.
Göztepe formasıyla ilk golünü attı.
Benim anlamadığım o kadar nasıl rahat bırakıyorsunuz oyuncuyu yani.
Göztepe farkı ikiye çıkarttı Beşiktaş karşısında.
Tek başına aldı gitti ya.
Janderson da aslan payı kuşkusuz bu golde. Kale çizgisine indi.
Janderson herhalde o kadar yani Arda Okan dokunmuş sonra arka direkte tamamlamış da.
Arda dokunuyor ön direkte.
Oyuncu oraya kadar nasıl boş bırakıyor Beşiktaş savunması?
Ve arka direkte ufak bir dokunuş kalıyor sadece Handrey'e.
Şuna bak, oyuncu elini kolunu sallaya sallaya geçti ya. Janderson, Arda Okan. Oğlum nasıl bir maç bu?
Yarım asist Janderson, yarım asist Arda Okan,
Onu gösteriyor. Neden acaba?
Kaptan.
gol Hamley.
Alt ne yaptı arkadaşlar? iki sıfır öne geçti Göztepe. Bakalım daha ne olacak? Ben maç öncesi de Göztepe kaybetmez diyordum ama ya bu kadar da iki sıfır öne geçeceğini hemen daha yirmi dakika olmadı.
Göztepe iki, Beşiktaş sıfır.
on dokuz, on sekiz, on dokuz dakikada tahmin edemezdik herhalde. Neyse devam edelim bakalım.
Göztepe tekrar kazandı. Armin Şenli'nin pası.
Eyvah eyvah.
Olaitan içeride. Olaitan sıyrıldı. Mert'ten döndü.
Aynı gol bir daha geliyordu ya. Aynı gol atıyordu Göztepe, üçü atıyordu.
Üçüncü gole yaklaştı.
Oğlum Beşiktaş dağıldı yirmi dakikada.
Göztepe Janderson üstten dışarı attı topu.
Elini kolunu sallaya sallaya geçiyorlar solda, sol taraftan.
Yine tehlikeli oldular. Yine tehlikeli geldiler. Bir kez daha Beşiktaş ceza sahasının içine girdiler ve gol pozisyonu buldular.
Vallahi bomboş yukarı tavana attı ha, söyleyeyim.
Göztepe'li oyuncular
Mert çıkardı, tavana attı.
sol kanattan etkili geldi bir kez daha.
üçü atıyordu. Göztepe böyle giderse üçü de atar.
Janderson'un kaçırdığı gol.
Çok kötü oynuyor Beşiktaş. Vallahi mücadele gücü çok yüksek maç arkadaşlar.
Gökhan dokunuyor. Hamley vermedi.
İnanılmaz heyecanlı oluyor.
Top oyuna Kayden.
İnanılmaz.
Şu an ortaya Uduokhai.
Vallahi var ya, Göztepe'li oyuncu gene atıyordu.
Son anda yine hamleyi yaptı Uduokhai. Çok tehlikeli bir pozisyon.
Yine atıyordu çok.
Büyük bir hata Uduokhai'den.
Uduokhai'nin hatası gerçekten ilginç.
Kendi hatasını kapıyor bir yandan. Offside beklentisi de aynı zamanda yardımcıya da itirazı var Uduokhai'nin. Köşe vuruşu kullanacak Göztepe.
Nasıl offside oğlum, sen manyak mısın?
Şut dışarıya!
Ay!
Janderson!
Net üçüncü golü gene kaçırdı. Göztepe'nin var ya altı yedi. Var ya maç beş olabilirdi, net söylüyorum.
Üçüncü gole yaklaştı Göztepe bir kez daha.
Maç beş olabilirdi arkadaşlar.
Şu an Janderson işbirliği.
O kadar net kaçırdı gene.
Burada sekiyor top. Gökhan kaçırdı şu anı.
Juan'a bak ya, pası verdi.
Şu an ortaya Janderson dışarıya.
Janderson bomboş kaleye kaçırdı. Bomboş kaleye. İlk yarı bitti arkadaşlar.
Nerede ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
İlk yarı sonucu Göztepe iki Beşiktaş sıfır.
Göztepe iki, Beşiktaş sıfır.
Ya Göztepe beşe altıya atabilirdi. O kadar net pozisyonları var.
İlk yarının sonucu.
Beşiktaş'ın gözle görülebilir hiçbir pozisyonu yok. Abraham'ın bir kafasına çarpan kornere giden top var.
Dördüncü dakikalarda
Ee, Abraham'ın aslında bence kafasına çarpıp out'a gidiyor ama orada penaltı beklenilen pozisyon korner verdi.
şu an topu Göztepe. Da
Yanlış karar verdi. Benim gördüğüm yanlış görmediysem ben eğer. İlk yarı iki sıfır bitti arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. İstediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. İkinci yarıda görüşürüz. Hoşçakalın. Göztepe Beşiktaş maçının ikinci yarısında herkese merhabalar arkadaşlar. İlk yarı iki sıfır bitmişti. Müthiş bir top oynayan Göztepe vardı. Cevap veremeyen, reaksiyon veremeyen bir Beşiktaş vardı arkadaşlar. Göztepe inanılmaz oynuyor. Şimdi de hareketli başladı. iki sıfır önde. Ben maçın böyle bitmeyeceğini düşünüyorum. iki gol daha olur bence. Ee, Beşiktaş'ın acil tepki vermesi lazım. Yoksa kaybeder. Farklı da kaybedebilir. beş altı olabilirdi ilk yarı, bakalım ikinci yarıda neler olacak göreceğiz. Videoya like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere, hoşçakalın.
Beşiktaşlı oyuncular Heliton'dan dönen top sonrası hızlı hücum şimdi. Olaitan Mert hareket etti.
Aa geliyor, üçe geliyor Göztepe.
Olaitan ceza sahası. Plasesi Olaitan'ı dışarıya.
Ana!
Kafayı yediler.
Ana! Öyle bir gol kaçırdı ki Göztepe bomboş kaleye.
Çok önemli bir fırsat. Hemen yanındaydı.
Bomboş kaleye, dakika yetmiş üç arkadaşlar.
Janderson da gelmişti desteğe.
Olaytan yararlanamadı pozisyondan.
Vallahi Olaytan adamsın, olay adamsın Olaytan.
Jota.
Nasıl ince espri ama.
Jota tekrar. Yükseltti, Efkan kovalıyor. Ceza sahasına geldi. Efkan çevirdi ortaya. Arka direkte kafa. Bir rovaşata.
Oy!
Gol!
Göztepe neler yapıyor birader?
Müthiş bir gol!
Üf!
Sabra! İlkinde atamadı kafayla.
Nefis gol, nefis.
Mert geldi. İkinci de rovaşatayla attı.
Dakika seksen beş, üç sıfır oldu.
Nasıl yaptı?
Sabra!
Ben şok. Müthiş ballıydı yalnız.
İki dokunuş yetti gol atması için.
Mert çıkardı ilkinde ama arkadaşlar dünya kadar transferlere para harcandı, görüyoruz işte.
Göztepe farkı üçe çıkarttı. Mert'in üzüntüsü, Sabra'nın rovaşatası.
Bir Göztepe gerçeği var.
Göztepe üç sıfırı buldu Beşiktaş karşısında.
Offside de yok, o kadar hızlı gelmiş ki.
İşte pistten gelen bu top. Efkan rahat bir koşu, rahat bir orta ve ikinci hamle dar bir açıdan rovaşata Sabra'dan.
Bir kafa dönen top. Abi inanılmaz gol atmış herif, inanılmaz gol atmış ya.
Mert Günok
Şans, tamamen şans.
Var ya. İğne deliğinden sokmuş golü.
yerden doğrulduğu anda Sabra'nın rovaşatası geldi bu kez.
Hem kafayı kendi vuruyor, dönen top bir daha rövaşata kendi vuruyor. Vallahi tebrik ediyorum, helal olsun, müthiş oynadı Göztepe.
üç gol oluyor Beşiktaş karşısında.
Arkadaşlar maç bitti. Maç sonucu Göztepe üç Beşiktaş sıfır. İnanılmaz top oynayan Göztepe'yi tebrik ediyorum.
Göztepe üç, Beşiktaş sıfır.
Gerçekten üçüncü golde müthişti. İlk yarıda mükemmel top oynadı.
Göztepe'li oyuncuların mutluluğu
İkinci yarıda yine fena değildi ama galibiyeti aldı.
ekranlarınıza yansıyor.
Arkadaşlar gerçekten Beşiktaş çok berbat bir top oynuyor. Şunu anladık ki sistem çok önemli. Bunca paralar verilen transferler, sadece Beşiktaş üzerinde söylemiyorum. Fenerbahçe, Galatasaray gerçekten yazık. Tebrik ediyorum Göztepe'yi. Helal olsun. E, ligin namağlup takımı olma yolunda devam ediyorlar. altı maçta namağlup şu an Göztepe, Fenerbahçe ve Galatasaray. Arkadaşlar Göztepe'ye tebrikler. Videoya like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hype puanı mutlaka verin. Yorumu sola çekince hype puanı veriliyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.